Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere karşıma arkadaşlar. Bugün güzel bir metin okuma okuyacağım arkadaşlar. Metin olacak. Hemen nasıl tutmanı söylemek istiyorum. Öncelikle abone değilseniz abone olmayı arkadaşlar. Üstte takip olacak. Bir yere koyalım. Bir şey, yap, şey yaparım herhalde. Öncelikle başlamak istemiştim. Ben nasıl tutmadan başlıyorum. Kaç dakika var? otuz altı otuz yedi falan dakika iyi yani. Benim için iyi. Hemen sadece sorular sor. Hemen de okuyacağım. Sonra soruları alttaki okuyacağım. O için neyi yaptığımız o için söyleyeceğim. Hemen ısınmadan başlıyorum. Ya tutarsa. Bir gün Nasrettin Hoca köyün kenarına gider. Elinde de bir kase yoğurt vardı. Hoca yoruldu. Kaşık kaşık göle başlamaya başlar. Bu sırada onu gören adam şaşırarak "Hoca ne yapıyorsun?" diye sorar. Hoca gülerek "Görmüyor musun? Göle yoğurt maya malıyorum" der. Adam hocanın dediğini düşüyor. Vah! Sen çıldırdın mı hoca? Koskoca göl maya tutar mı? Deyince hoca gayet ciddi cevap verir. Peki ama ama peki ama ya tutarsan? Şimdi sorular okuyorum arkadaşlar. Cevap veriyorum. Nasrettin Hoca'nın nereye gitmiş tahmin edin. Onun için de yaz, tahmin edin ki tahmin bulun arkadaşlar. Tekrar soruyorum. Nasrettin Hoca nereye gitmiş?
Direkt cevap vermeyeceğim. Biliyorsun ki. Siz tahmin edeceksiniz. Nasrettin Hoca'nın elinde ne varmış? Bunu tahmin edeceksiniz. Nasrettin Hoca'yı gören adam neydi demiş. Onu tahmin, tahmin bulacaksınız. Çok dikkat alacaksınız. Nasrettin Hoca neden göre gitmiş? Cevap vermeyeceğim. Siz cevap vereceksiniz. Ee, Nasrettin Hoca'nın neymiş? Nasrettin Hoca neymiş? Tahmin önce birinci başlıyorum. Birinci soru. Nasrettin Hoca nereye gitmiş? Bunu tahmin bulun ki biz de doğru mu? Yanlış mı? Hoca doğru. Belirtin lütfen. Ben videomu kapatıyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone değilseniz eğer abone değilseniz buradan abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. E, diğer sayfaya bakabilirsiniz. Burada profil üstü tıklayıp izleyebilirler arkadaşlar. Videoyu kapatıyorum. Teşekkür ediyorum. Görüşürüz. Bye arkadaşlar. Like bekliyorum. Mutlu. Buradan yoruma yazarsanız çok da sevinirim. Görüşürüz. Bye arkadaşlar.